Herkese selamlar. Motosiklet filmleri serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine IMDb puanı en yüksek ikinci 5 filmi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Eğer hala kanalıma abone olmayanlar var ise kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Ayrıca videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Motorları çalıştıralım, ikinci bölüme başlayalım. Evet, ikinci bölümümüzün ilk sırasında yer alan film ise The Place Beyond the Pines. Motosiklette dublör olan bir babanın oğlunun geleceğini güvence altına almak için suça karışmasını anlatan film, aynı zamanda babaların seçimlerinin nesiller üzerindeki etkisini de anlatır. Başrolünde Ryan Gosling'in oynadığı filmin IMDb puanı ise 7.3. İkinci sıradaki filmimiz ise Easy Rider. Uyuşturucu ticaretinden kazandıkları parayla Amerika'yı boydan boya kat eden iki motorcunun özgürlük hayalini ve toplumun onlara karşı bakış açısının anlatıldığı filmin başrolünde Peter Fonda ve Dennis Hopper bulunmakta. IMDb puanı ise 7.2. Üçüncü sıradaki film ise One Week. Hayatında her şeyin yolunda gittiği bir adamın kanser teşhisi almasıyla birlikte motosikletini atlayarak Kanada'yı baştan sona kat ettiği bir yolculuğun anlatıldığı filmin başrolünde Joshua Jackson bulunmakta. IMDb puanı ise 7.0. Dördüncü sıradaki film ise Mad Max. Kanunların zayıfladığı, motosiklet çetelerinin yolları kontrol ettiği bir dünyada bir polis memurunun ailesini kaybettikten sonra arada kalmış olduğu adalet ve intikam duygusunun anlatıldığı filmin başrolünde Mel Gibson bulunmakta. IMDb puanı ise 6.9. 5. sırada bulunan film ise The White One. Bir motosiklet çetesinin küçük bir kasabaya gelişiyle başlayan olayları ve toplumun motosiklet kültürüne bakış açısını anlatan filmin başrolünde Marlon Brando bulunmakta. IMDb puanı ise 6.7. Evet, serimizin ikinci bölümünü burada sonlandırıyorum. IMDb puanı en yüksek ikinci 5 filmi anlattığım bölümü umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.